Elbistan'da cin mısırı tarlalarında peş peşe başlayan anız yangınlarının dumanı bölgeyi kaplarken Çoğulhan yolunda görüş mesafesini olumsuz etkiledi. Elbistan'da cin mısırı hasadı devam ediyor. Bazı çiftçiler ise tüm uyarılara rağmen tarla sürümünü kolaylaştırdığı gerekçesiyle biçim sonrasında kalan mısır saplarını yakıyor. Mısır bitkisinin derin kök yapısı nedeniyle yangın toprak altında birkaç gün devam ettiği için duman ve külün etkisi uzun süre hissediliyor. İlçeye bağlı Karahüyük, Güvercinlik, Balıkçıl ve Doğan Mahallesi ile Avşin'e bağlı Çoğulhan Mahallesi gibi birbirine yakın bölgelerde mısır anızları peş peşe yakıldı. Binlerce dönüm alanda başlayan anız yangınları sonrasında gökyüzü dumana boğuldu. Ovanın üstü kalın bir duman tabakası ile kaplanarak gri renk aldı. Yoğun duman nedeniyle araçlar da ilerlemekte zorluk yaşadı. Şehir merkezine yakın noktalarda ise nefes almakta güçleşti. Yıllardır çevre kirliliğiyle gündemden düşmeyen Afşin Elbistan A Termik Santrali de dumanın içinde kayboldu. Birçok tarladaki yangın ve etrafa yayılan yoğun duman ise drone kamerasınca kaydedildi.